Merhaba arkadaşlar, Görünmez Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en iyi beş köpeğinden bahsedeceğim. Köpeklerin cinsleri ve özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk olarak Golden Retriever'dan bahsedelim. Golden Retriever'lar dostça, zeki ve sadık köpeklerdir. Genellikle aile dostu olarak bilinirler. Eğitilebilirlikleri yüksektir ve birçok farklı alanda kullanılırlar. İkinci sırada Alman çoban köpeği var. Alman çoban köpekleri güçlü ve koruyucu doğalarıyla tanınırlar. Hem aile dostu hem de çalışma köpeği olarak kullanılan çok yönlü bir ırktır. Üçüncü olarak Labrador Retriever'ı ele alalım. Labrador Retriever'lar sevecen ve enerjik yapılarıyla bilinirler. Ayrıca avcılık, terapi ve rehberlik gibi birçok alanda kullanılan popüler bir köpek ırkıdır. Dördüncü sırada Border Collie var. Border Collie'ler inanılmaz derecede zeki ve çalışkan köpeklerdir. Çiftliklerde çobanlık yapmak için idealdirler ve enerji dolu yapılarıyla bilinirler. Son olarak Sibirya Husky'sine göz atalım. Sibirya Husky'leri güzel görünümleri ve enerjik yapılarıyla dikkat çekerler. Soğuk iklimlere uyum sağlama yetenekleriyle bilinirler ve koşma ve çekme gibi aktiviteler için ideal bir ırktır. İşte bu. Dünyanın en iyi beş köpeği hakkında bilgi verdiğim videoyu umarım beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.